Sizden 3 kat daha güçlü, yaşayan bir tank gibi tasarlanmış ve sizi anında öldürebilecek yaralardan sağ çıkabilen biriyle karşılaştığınızı hayal edin. Kemikleri sizinkinden çok daha kalın, kasları çelik halatlar gibi gergin. Şimdi de bu kişinin aslında kayıp kuzeniniz olduğunu hayal edin. 150 yılı aşkın bir süredir onları tamamen yanlış anladık. 1856'da Almanya'daki bir mağarada ilk kemikleri bulunduğunda onlara anında bir etiket yapıştırdık. Kaba saba, aptal ve zeki insanlar tarafından ezilip geçilen evrimsel bir çıkmaz sokak. Ama bugün bu eski ve tozlu etiketleri yırtıp atma zamanı geldi. Çünkü DNA'mızda saklanan bu gizemli varlıklar, yani Neandertaller, sandığımızdan çok daha fazlasıydı. Peki ya size bu ilkel olarak yaftaladığımız varlıkların aslında insanlık tarihinin ilk endüstriyel süreçlerini icat ettiğini, sanat yaptığını ve modern hastaneleri kıskanacak kadar gelişmiş sağlık sistemleri kurduğunu söylesem ne derdiniz? Bu videoda Neandertallerin nasıl evrimin biyolojik şaheserleri haline geldiğini, buzul çağının en zorlu koşullarında hayatta kalmak için bedenlerini ve zihinlerini nasıl birer mühendislik gibi şekillendirdiklerini keşfedeceğiz. Ve videonun sonunda bir ağaç kabuğunun insanlık tarihinin ilk endüstriyel harikasına nasıl dönüştüğünü öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için Ateşten Önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz geçmişin sırlarının daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Şimdi yorumlarda bize şunu yazın. Neandertal kelimesini ilk duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Kaba bir mağara adamı mı yoksa daha fazlası mı? Hadi başlayalım ve müzelerdeki o kambur duruşlu, anlamsız bakışlı mağara adamı heykellerini zihnimizden tamamen silelim. Çünkü gerçek Neandertal o kartükelden fersah fersah uzaktaydı. Onlar modern insanlardan daha kısa, daha tıknaz ve daha sağlam yapılı varlıklardı. Ama bu bir ilkelik göstergesi değildi. Tam tersine bu, hayatta kalmak için kusursuzca ayarlanmış bir mühendislik harikasıydı. Smithsonian İnsan Kökenleri programından alınan araştırmalara göre bu vücut planı, vücut hacmine oranla deri yüzey alanını en aza indirgiyordu. Bu ne anlama geliyor? Buzul çağının dondurucu soğuğunda ısıyı içeride hapsetmek için mükemmelleştirilmiş bir tasarım. Bedenleri adeta yaşayan birer termos gibiydi. Ama asıl inanılmaz hikaye yüzlerinde gizliydi. Onlara o özgün ve sert ifadeyi veren o devasa, genişlemiş burun delikleri sadece bir süs değildi. Araştırmalar bu büyük burun boşluklarının biyolojik bir iklim kontrol sistemi olduğunu gösteriyor. Buzul Avrasyası'nın acımasızca soğuk ve kuru havasını akciğerlerine ulaşmadan önce nemlendirip ısıtan dahili bir soba gibi çalışıyorlardı.
Ve o meşhur, onları vahşi gösteren belirgin kaş çıkıntıları. Onların altında da olağanüstü bir şey saklıydı. Bizimkinden önemli ölçüde daha büyük gözler. Fosil verilerinin analizi, Neandertallerin yaşadıkları yüksek enlemlerdeki daha düşük ışık seviyelerine perfekt bir şekilde adapte olduklarını ortaya koyuyor. Günlerin daha kısa, kışların daha karanlık olduğu bir dünyada onların gözleri gölgelerin içindeki en küçük bir hareketi bile yakalayabilen gece görüş dürbünleri gibiydi. Bu durum beyinlerinin de bizden farklı bir şekilde organize olduğunu gösteriyor. Oxford Üniversitesi'ndeki çalışmalar da dahil olmak üzere birçok araştırma, Neandertallerin daha büyük gözleri sayesinde beyinlerinin daha büyük bir kısmını görsel işlemeye ayırdığını öne sürüyor. Aynı zamanda o güçlü ve kaslı bedenlerini kontrol etmek için de daha fazla beyin gücü kullanıyorlardı. Bunun bir bedeli vardı. Sosyal işleme ve bilişsel esneklikle ilişkili bir beyin bölgesi olan beyincikleri, yani serebellumları modern insanlara göre nispeten daha küçük olabilirdi.
Bu, onların daha az zeki olduğu anlamına gelmiyordu. Kesinlikle hayır. Bu onların farklı şekilde zeki olduğu anlamına geliyordu. Onların zekası farklı beceriler gerektiren, acımasız bir dünyaya göre optimize edilmişti. Sosyal dedikodular ve karmaşık ittifaklar yerine bir mamutun bir sonraki adımını tahmin etmeye veya yaklaşan bir kar fırtınasının işaretlerini okumaya odaklanmış bir zeka. Eğer Neandertallerin ne kadar inanılmaz derecede dayanıklı olduğunu anlamak istiyorsanız, kemiklerine bakmanız yeterli. Neandertal uyluk kemiklerinin kesitleri bizimkilerden çok daha kalın ve sağlam kemikler gösteriyor. Bu bir gösteriş değildi. Bu biyomekanik bir zorunluluktu. Arkeolojik kanıtlar günümüzün en ekstrem sporcuları bile utandıracak bir tablo çiziyor. Neandertal iskeletleri özellikle baş ve boyun bölgesinde inanılmaz derecede yüksek oranda iyileşmiş yaralanma gösteriyor. Pek çok bilimsel çalışmada yayımlanan araştırmalara göre bu yaralanma paterni onların devasa ve tehlikeli avlarla yakın mesafeden göğüs göğüse bir mücadeleye girdiklerini düşündürüyor. Bir mağara ayısıyla boğuştuğunuzu, bir yünlü gergedanı mızrağınızda yere sermeye çalıştığınızı hayal edin. Kırık kemikler, ezilmiş parmaklar, kafaya alınan darbeler. Onlar için bu sıradan bir iş günüydü. Ama işin gerçekten akıl almaz kısmı şu. Bunlar ölümcül yaralar değildi. Bunlar iyileşmiş yaralardı. Neandertaller çoğu modern insanı anında öldürecek veya sakat bırakacak travmalardan düzenli olarak sağ çıkıyor, sonra da yıllarca, hatta 10 yıllarca yaşamaya devam ediyorlardı. Peki bu nasıl mümkün olabiliyordu?
Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Ortalama bir Neandertal erkeği yaklaşık 1,68 metre boyunda ve 82 kilogram ağırlığındaydı. O dönemdeki ilk modern insanlar ise genellikle 1,75 metre boyunda ve 68 kilogram civarındaydı. Ama Neandertallerdeki o fazladan 14 kilo yağ değildi. Saf kas ve kemik yoğunluğuydu. Bir Neandertalle ilk modern insanı bilek güreşine soksaydınız, bu bir yarışma bile olmazdı. Üst vücut gücünde 2 ila 3 kat daha güçlü olabilecek varlıklardan bahsediyoruz. Onların o sağlam iskeleti yaralanmayı tamamen önlemek için değil, en ekstrem fiziksel travmalardan sağ çıkıp iyileşmelerini sağlamak için tasarlanmıştı. Onları modern bir insanı paramparça edecek darbeleri alıp yollarına 10 yıllarca devam etmek üzere tasarlanmış biyolojik amortisörler olarak düşünebilirsiniz. Bu inanılmaz biyolojik makina hayatta kalmak için sadece kas gücüne ve kemik yoğunluğuna güvenmiyordu. Zihinleri de en az bedenleri kadar keskindi. Yıllarca Neandertal teknolojisinin basit ve kaba olduğunu varsaydık. Sonra arkeologlar her şeyi değiştiren bir şey keşfettiler. Huş ağacı katarı. Bu, arka bahçenizde yaktığınız bir kamp ateşinin hikayesi değil. Huş ağacı katarı üretmek, huş ağacı kabuğunu oksijensiz bir ortamda hassas bir şekilde kontrol edilen sıcaklıklarda ısıtmayı gerektirir. Science dergisinde yayımlanan bir araştırmaya göre, bu malzeme özellikleri ve termodinamiğin derinlemesine bir anlayışı gerektiren çok adımlı, kontrollü bir süreçtir. Bu bir nevi ilkel kimya mühendisliğidir. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü bilim insanlarının kümülatif kültürel evrim dediği şeyi temsil ediyor. Yani bilgi sadece icat edilip unutulmuyordu. Nesiller boyunca aktarılıyor ve zamanla geliştiriliyordu. Bu, insanlık tarihinin ilk endüstriyel süreciydi. Ve Neandertaller bunu modern insanlar Avrupa'ya gelmeden on binlerce yıl önce ustalaştırmıştı.
Hatta 2024 yılında Cebeli Tarık'ta yapılan bir keşif daha da sofistike bir mühendisliği ortaya çıkardı. Araştırmacılar Neandertallerin tam olarak doğru sıcaklıklarda katran üretmek için özel olarak tasarlanmış karmaşık ocaklar oluşturduğuna dair kanıtlar buldular. Bunlar tesadüf ya da şans eseri değildi. Bunlar karmaşık sorunlara yönelik planlanmış mühendislik ürünü çözümlerdi. Cebeli Tarık Ulusal Müzesi'nden arkeolog Clive Finlayson'ın dediği gibi bu keşif, Neandertallerin sadece kaba saba maymunlar olduğunu düşünenlerin tabutuna çakılan bir başka çividir. Şimdi tartışmalı bir alana giriyoruz. Yıllarca sanat ve sembolik düşüncenin yalnızca modern insanlara özgü olduğu kabul edildi. Sonra bu varsayımı paramparça eden keşifler geldi. Neandertaller günümüzden 130 bin yıl kadar önce Hırvatistan'daki Krapina gibi yerlerde kartal pençelerinden kişisel süs eşyaları yapıyorlardı.
Daha da çarpıcı olanı, İspanya'daki Cueva de los Aviones gibi yerlerde bulunan pigmentlerle boyanmış ve mücevher olarak kullanılmış delikli deniz kabukları 115 bin yıl öncesine tarihleniyor. Bu, modern insanların Avrupa'ya bilinen varışından on binlerce yıl öncesi demek. Daha da dramatik olanı İspanya'daki La Pasiega, Maltravieso ve Ardales mağaralarındaki resimler. Uranyum-toryum tarihlemesi, el şablonları ve geometrik desenleri de dahil olmak üzere bu soyut tasarımların en az 65 bin yaşında olduğunu gösteriyor. Eğer doğrulanırsa, bu Neandertallerin modern insanlar Avrupa'ya gelmeden önce sanat yaptıkları anlamına gelir. Neandertal sembolizmine dair kanıtlar sanatla sınırlı değil. Birçok alandaki araştırmalar, estetik veya törensel amaçlar için çeşitli kuş türlerinden siyah tüyler topladıklarını gösteriyor. Bazen onlarca kilometre uzaktan ithal ettikleri kırmızı aşı boyası pigmentlerini kullanıyorlardı. Ancak tartışma devam ediyor. Soyut sanata dair kanıtlar güçlü. Ancak hayvanları veya insanları tasvir eden figüratif sanatın net örnekleri hala tartışmalı. Bazı araştırmacılar metodolojik sorunlar nedeniyle belirli iddialara şüpheyle yaklaşıyor. Bu devam eden tartışma, Neandertal bilişine dair anlayışımızın ne kadar karmaşık ve incelikli hale geldiğini vurguluyor. Belki de Neandertal yaşamının en şaşırtıcı yönü sağlık sistemleriydi. Basit bir ilk yardımdan bahsetmiyoruz. Modern dünyadaki her şeyle rekabet edebilecek sofistike, uzun vadeli tıbbi bakımdan bahsediyoruz. Bu hikayedeki yıldız hasta, Irak'taki Şanidar mağarasında bulunan bir Neandertal erkeği olan Şanidar 1'dir. Onun tıbbi dosyası bir travma cerrahının kabusu gibidir. York Üniversitesi'ndeki araştırmalara göre yüzüne aldığı sert bir darbe onu bir gözünde kör veya kısmen kör bırakmıştı. İyileşmiş bir kırıktan dolayı sağ kolu körelmiş ve muhtemelen felçliydi. Bacak ve ayak deformiteleri ağrılı bir toparlamaya neden oluyordu ve ilerlemiş dejeneratif eklem hastalığı vardı. Bu yaralanmalardan herhangi biri taş döneminde bir ölüm fermanı olmalıydı. Ama Şanidar 1, 35 ila 50 yaşında o dönem için oldukça ileri bir yaşa kadar yaşadı. Bunun tek bir mantıklı açıklaması var. Topluluğu ona onlarca yıl boyunca günlük bakım, destek ve koruma sağladı. Neandertal sağlık hizmetlerini kapsamlı bir şekilde inceleyen York Üniversitesi'nden Dr. Penny Spickens, bunun hesaplanmış bir kişisel intihaf olmadığını, gerçekten şefkat olduğunu savunuyor. Araştırmasında belirttiği gibi, Neandertal sağlık hizmetleri yaralanma ve hastalığa karşı şefkatli ve bilgili bir tepkiyle karakterize ediliyordu. Bu, sadece en güçlüsünün hayatta kaldığı şeklindeki acımasız doğa kanununa bir başkaldırıydı. Onlar, zayıflarına ve yaralılarına bakıyorlardı.
Kanıtlar bireysel vakaların ötesine geçiyor. Neandertal dişlerinin analizi, ağız hijyeni için kürdan kullandıklarını gösteren izler ortaya koyuyor.
Diş taşları, aspirinin aktif maddesi olan salisilik asit içeren, kavak gibi besin değeri çok az olan acı bitkileri tükettiklerini ortaya koyuyor. Sadece insanları hayatta tutmuyorlardı. Aktif olarak acıyı ve hastalığı tedavi ediyorlardı. Neandertallerle ilgili en büyük sorulardan biri her zaman iletişim olmuştur. Konuşabiliyorlar mıydı? Son kanıtlar sadece konuşabildiklerini değil, bunu yüz binlerce yıldır yapıyor olabileceklerini gösteriyor. Anatomik çalışmalar Neandertallerin modern insanlardan önemli ölçüde farklı olmayan ses yollarına ve işitsel kanallara sahip olduğunu gösteriyor. Fiziksel olarak konuşma yeteneğine sahiptiler. Ancak daha ikna edici kanıtlar genetikten geliyor. Neandertallerin ve modern insanların binlerce yıl boyunca başarılı bir şekilde melezleştiğini biliyoruz. Bu düzeyde sürekli bir etkileşim ve genetik alışveriş bir tür ortak veya karşılıklı olarak anlaşılabilir bir iletişim olmadan son derece zor olurdu. Tür engelleri arasında ilişki kurup bunu sürdüremezsiniz eğer birbirinizle konuşamıyorsanız. Ancak dillerinin işleyişinde önemli farklılıklar olabilir. Anatomik ve nörolojik modellere dayanan bazı araştırmalar, Neandertal beyinlerinin bilişsel esneklik ve dil işleme için çok önemli bir bölge olan beyinciklerinin nispeten daha küçük olduğunu öne sürüyor. Kelimeler ve temel söz dizimiyle karmaşık iletişim kurabildiklerinden şüphe olmasa da, bu farklılıklar onların soyut, mecazi düşünmeyi sınırlamış olabileceği anlamına gelebilir. Bu metaforik uçurum, modern insanlarda gördüğümüz kültürel patlamada ve potansiyel olarak Neandertallerin ortadan kaybolmasında kilit bir faktör olmuş olabilir. Ve şimdi her şeyi değiştiren o büyük sürprize geliyoruz. Neandertaller yok olmadı. Tam şu an sizin DNA'nızın içinde oturuyorlar. 2010'da ilk Neandertal genom dizilimi melezleşmenin yadsınamaz kanıtını sundu. Aralık 2024'te yayımlanan yeni bir araştırmaysa bize inanılmaz derecede hassas bir zaman çizelgesi verdi. UC Berkeley'deki araştırmacılar tarafından yönetilen analize göre bu genetik alışveriş yaklaşık 50 bin yıl önce başladı ve yaklaşık 7 bin yıl boyunca devam etti. Bu kısa bir karşılaşma değildi. Modern insan evrimini temelden şekillendiren sürekli bir karışım dönemiydi. Bugün Afrikalı olmayan kökene sahip insanlar %1 ila %2 arasında Neandertal DNA'sı taşıyor. Hatta son çalışmalar Afrika'daki bazı Afrikalı olmayan popülasyonlarda bile muhtemelen daha sonraki geri göçlerden kaynaklanan az miktarda Neandertal DNA'sı buldu. Ama bu durumu gerçekten olağanüstü olan şey, bu Neandertal genlerinin evrimsel bir yük olmamasıydı.
Birçoğu bize çok önemli avantajlar sağladı. Bağışıklık sistemi fonksiyonu ve cilt pigmentasyonuyla ilgili Neandertal genleri zamanla modern insan popülasyonlarında sıklığı artarak yayıldı. Bu, yeni ortamlarda hayatta kalmak için aktif olarak faydalı oldukları anlamına geliyordu. Bugün bile çölyak hastalığı ve sıtma şiddeti gibi durumlarla ilişkili bazı genler, insan biyolojisini şekillendiren karmaşık, adaptif değiş tokuşları gösteriyor. Peki Neandertaller bu kadar mükemmel bir şekilde adapte olmuş ve sofistikeyseler onlara ne oldu? Yaklaşık 40 bin yıl önce Avrupa'nın büyük bir bölümünde arkeolojik kayıtlardan silindiler. Cevap basit değil. Fransa'nın Rhône Vadisi'nde bulunan bir Neandertal olan Tori'nin 2024 analizi de içeren son keşifler, izolasyonun çok önemli bir rol oynamış olabileceğini gösteriyor. Diğer Neandertal gruplarından sadece 2 haftalık yürüme mesafesinde yaşamasına rağmen, Tori'nin soyu 50 bin yıldır genetik olarak izole kalmıştı. Araştırmacı Ludwig Slimak'ın belirttiği gibi, birbirlerinden sadece 2 haftalık yürüme mesafesindeyken 50 bin yıl boyunca tecrit içinde yaşayan popülasyonları nasıl hayal edebiliriz?
Yok oluşları muhtemelen iklim değişikliği, modern insanlarla rekabet, daha küçük sosyal ağlar ve hatta hastalık bulaşması gibi çoklu faktörlerin bir sonucuydu. Onları buzul Avrupa'sının efendileri yapan uzmanlıkları, koşullar hızla değiştiğinde onları daha az uyarlanabilir hale getirmiş olabilir. Ama buna yok oluş demek, resmin bütününü kaçırmak olur. Melezleşme yoluyla Neandertaller modern insan hikayesinin bir parçası haline geldiler. Onlar yok olmadılar, bizimle birleştiler. Neandertaller gerçekten olağanüstü varlıklardı. Ama bizim başta düşündüğümüz şekilde değil. Onlar, modern insanları saatler içinde öldürecek ortamları domine etmek için evrim tarafından tasarlanmış biyolojik şaheserlerdi. Profesyonel sporcuları sakat bırakacak yaralardan sağ çıktılar. Dünyanın ilk endüstriyel süreçlerini yarattılar. Gerçek şefkate dayalı sağlık sistemleri geliştirdiler ve belki de biz Afrika'yı nasıl terk edeceğimizi çözemeden önce sanat yapıyorlardı. Onların hikayesi, insan evrimini tamamen yeniden düşünmeye zorluyor bizi. Bu, üstün insanların aşağı olanların yerini aldığı basit bir masal değildi. Bu iki inanılmaz insan türü arasında etkileşim, rekabet ve nihayetinde birleşmenin karmaşık bir dansıydı.
Her enfeksiyonla savaştığınızda, yeni bir iklime adapte olduğunuzda veya kendine yardım edemeyen birine şefkat gösterdiğinizde, belki de yüz binlerce yıl boyunca bu olağanüstü varlıklar tarafından rafine edilmiş genetik bir bilgeliği kanalize ediyorsunuz. Neandertaller bizim evrimsel çıkma sokağımız değildi. Onlar bizim ortaklarımız, öğretmenlerimiz ve nihayetinde atalarımızdı. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayanmaktadır. Yorumlar, eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.